Arkadaşlar merhaba. Bugün çirkin kral diye tabir edilen iskorpit balığından iskorpit tava yapacağım. Böyle sote şeklinde. İskorpit balığı çok lezzetli bir balık. Çorbasıyla ünlü bir balık. Daha önce birkaç kere çorbasını yemişliğim var. Çok lezzetliydi. Böyle bu yapacağım tarzda bir yemeğini yememiştim. Balıkları ben tutmadım bu arada. Tarık Hidi arkadaşım bana hediye etti. O tutmuş, saklamış, biriktirmiş. Bana da hediye etti. Teşekkür ediyorum buradan ona. Şimdi önce iskorpit balıklarımızı temizleyeceğiz. Temizlemeden önce dikkat etil-, dikkat edilmesi gereken hususlardan bahsedeyim. Bu balığın bu sırtındaki yüzgeçlerinde, bu dikenlerinde, şu kuyruğunun altındaki şu dikende ve şuradaki yanaktaki dikenlerde zehir var. Zehir dediysem de bu zehir öldürücü bir zehir değil ama elinize battığında elinizde bir yanma hissi ve, e, ağrı, ağrıya sebep oluyor. Elinizi biraz da şişiriyor. Birkaç gün elinizde böyle bir ağrı olabilir. O yüzden, e, temizlerken dikkat etmekte fayda var. Ayrıca halk arasında bu çarpan balığı diye de tabir edilir. Evet, şimdi temizlemeye geçeceğim ben. İlerleyen dakikalarda görüşürüz. Evet, bir tanesini temizledim. Şöyle bakın, bembeyaz tavuk eti gibi bir eti var. Kılçıklarından da arındırdım. Dediğim gibi bunun eti çok lezzetli arkadaşlar. Balıkçılarda bulmak biraz zor oluyor çünkü bu ticari olarak, e, balıkçılık yapanlar bunu çok yakalayamıyorlar. Çünkü gırgırlara girmiyor bu balık. Kaya balığı olduğu için kayalardan çok fazla, e, uzaklaşmıyor. Kayalıklarda da o deliklerde yaşadığı için gırgır ağlarına girmiyor. Oltayla, e, daha çok tutuluyor. E, o yüzden de, e, nadir bulunan bir balık diyebilirim. Şimdi biz bunun, e, etini fileto şeklinde böyle bu şekliyle kullanacağımız için, e, kafasını ayır, işte içini boşalt, derisini yüz, o şekilde uğraşmayacağım ben. Direkt buradan böyle girip şöyle filotosunu çıkartıp derisini alacağım sadece. E, kafasıyla içiyle uğraşmayacağım. Eğer çorbasını yapıyor olsaydık kafası ve, e, o fileto çıkardıktan sonra, e, iskeleti kullanılıyor ama biz şu an onu kullanmayacağız.
Evet. Şu kısımda da et olabiliyor. Şu, şu kısımda. Orayı da bilahare alıyorum ben. Şimdi burada yine şurada kılçıklı bir bölüm var. Evet. Şuradan hafif giriyoruz. Sonra deriyi tutuyoruz. Bıçak sabit. Evet, böyle bir etimiz çıktı. Şimdi bunları kuşbaşı doğrayacağız. Tavada yapabilmek için. Sebze ile birlikte yağda soteleyeceğiz. Evet, bakın hiç et kalmadı. Evet, şimdi iskorpitlerimizi temizledik. Bir kısmı şurada. Geri kalanı burada. Şimdi bunları da kuşbaşı şeklinde doğrayacağım. Çok da küçültmeyeceğim. Bunun şişi de çok güzel oluyormuş arkadaşlar. Şişini yemedim ben ama e, gerçekten güzel olur. Şöyle ete bakacak olursanız tavuk eti gibi. Öyle gevşek bir eti de yok yani, normal çok güzel bir eti var.
Evet, balıklarımızı küp küp doğradık. Şöyle bir e, kaseye aldık. Üzerine zeytinyağı dolaştırdık. Zeytinyağında biraz dinleniyor. Şimdi burada sebzelerimizi doğrayacağım. Tabağa alacağım. Sonra da pişirmeye başlayacağız. Soğanlarla başlıyorum. Sarımsaklarımızı da şöyle ikiye böleceğim. Bunlar hakiki Taşköprü sarımsağı bu arada. Şimdi tavamızın altı yanıyordu. Soğanlarla başlayalım. Daha sarımsakları da atalım. Şimdi şöyle bir çevireceğiz bunu. Soğanlarımız şöyle biraz öldükten sonra biberlerimizi atıyoruz. Biraz yansın yandan. Evet, şimdi de domateslerimizi atıyoruz.
Evet, şimdi son olarak zeytinyağında beklettiğimiz balıklarımızı atıyoruz. Evet, bunun üstüne şimdi baharatlarımızı atalım ve karıştıralım. Biraz tuz. Biraz karabiber. Ve dağ kekiğimiz. Aa, şimdiden mis gibi balığın kokusu gelmeye başladı. Şöyle biraz kavurduktan sonra kapağını kapatacağım. Evet, yemeğimiz pişti. Şimdi sıra geldi tadına bakmaya. Buyurun. Hmm, enfes kokuyor arkadaşlar. Şöyle biraz çevirdik biz pişerken az önce. En son aldığı hal bu. Şimdi bir tadına bakacağım. Kusura bakmayın ama harika olmuş. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet olsun.